Merhaba arkadaşlar. Sazan avına geldim. Şu an vuruyor. Balık oltayı götürdüğünde dönerim tekrar. Aldım arkadaşlar. Güzel bir sazan aldım. İyi mücadele ediyor. Oo. <laughs> Bayağı mücadeleci bir balık. Oy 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 oy. Oy oy.
Amca. Böyle
Balığımızı yoracağız önce.
Benim balık çektim ben.
Balığı yormadan almıyoruz çünkü
Bunu gösterdim balıklar. Amca.
koparma ihtimali var.
Babama. Ben babamın balık gösterdiğim balıklar var.
Evet amcam.
Minnacık istemiştim.
Kamış dibine doğru sürüyor. Balığımız yorulmadı hala. Oo. Kuyruk attı. Aslında çok da aşırı büyük bir balık değil. Ama müthiş mücadeleci. Oy oy oy. Gel bakalım. Yoruldun mu? Bakalım. Yok, yorulmamış daha.
Amca çeksene.
Kafa atıyor arkadaşlar. Tak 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 vuruyor.
Amca çeksene böyle.
Evet amcam. Çok mücadele etti. Hadi bakalım. Oy. Balık hiç yorulmadı.
Göstereyim balık amca.
Çok kuvvetli.
Önce böyle böyle çek.
Öyle mi çekeyim amcam?
Evet. Öyle hemen yakalarsın. Yukarı götür.
Zaten bu balığı salacağız değil mi amcam? Suya iade edeceğiz.
Çünkü onlar birazcık daha büyüdü.
Biraz daha büyüyecekler ve yumurtalarını da bırakacaklar değil mi?
Ama onlar
Buradan Av Zamanı kanalından da selam olsun arkadaşlara.
ya onu niye almadın ki? Ayşem'den de.
Oo. Yok böyle bir mücadele ya. Tamam mı? Yoruldun mu? Arkadaşlar balık tutarken acele etmiyoruz. Bu şekilde balığı yoruyoruz. Yorduktan sonra
Balık da oynuyor.
kamış kaldırmaz. Kamış kırılma ihtimali var. O yüzden biz ne yapıyoruz? Balığımızı yorduktan sonra misina ile alıyoruz arkadaşlar. Büyük balıkları. Riske etmiyoruz.
Balıkta niye oynuyor? Amca.
Amcam
Balıkta niye oynuyor balık? He?
bir saniye balığımızı alalım önce. Hiç yorulmamış hiç.
Amca çek çek.
Burası müsait mi değil. Buradan da biraz zor alacağız balığımızı ya.
Amca gidiyor, amca geliyor.
Geldi geldi hop. Hı. Dur. Dur seni bırakacağım zaten, gel. Gel canımın içi gel. Maşallah. Balık sararmış iyice. Olgunlaşmış. Şimdi oltamızı kenara alalım. Balığımızı bir sevelim. Ondan sonra da suya iade edelim. Balığımız pullu sazan.
İşte benim Babama, babama göster. Amca, ben babama göstersene.
Bak.
İşte babam bunu demiştim.
Babana da gösterelim. Çınar, balığa hoşça kal demek ister misin? Balığı sev, kafasını sev, korkma. Aferin.
Böyle yalıyor ya hemen öyle.
Evet, şimdi özgür bırakalım balığımızı, değil mi?
Çünkü ona, ona, ona günah.
Evet.
Yazık onlara.
Şu an yumurtalı olduğu için günah. Aferin sana Çınar. Balığımızı bu şekilde bırakalım.
Amca, bunun adına ne koyak biliyor musun?
Ne koyalım balığımızın adını? Ne koyalım? Yusuf balığı. <laughs> Güzel.